Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Hem sizi ferahlatacak hem böyle yediğinizde mutlu hissettirecek hafif bir tatlı tarifim var. İlk olarak bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, iki buçuk yemek kaşığı nişasta ve bir yumurta sarısını tencereye alıyoruz. Bunları güzelce çırpıyoruz. Daha sonra orta ateşte pişiriyoruz. Pişirdikten sonra altını kapatıyoruz. Üzerini bir streç film geçirip buzdolabına koyuyoruz ki soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra içerisine krema ve krem şanti ekleyeceğiz. İlk olarak iki paket krem şanti ve bir su bardağı sütü bir çırpma kabının içerisine alıyoruz ve bunları iyice çırpıyoruz. Daha sonra diğer tarafta şurada gördüğünüz burada krem şantiyi birazcık buzdolabında dinlendirdim. Geniş bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra onun da üzerine yarım paket çırptığım yüzde otuz beş yağlı normal kremayı ekliyorum. Ee, bunların ikisini çırptıktan sonra şöyle kaşık kaşık ilave ettiğim şey de soğuyan muhallebi. Bunu da güzelce ilave ediyorum ve daha sonra içerisine iki paket bisküvi koyacağım. Ee, kırıp kırıp koyuyoruz, ufalta ufalta koyuyoruz. Bunu dilerseniz meyveli de yapabilirsiniz. Donmuş, e, orman meyveleriyle çok güzel olur. Narla yapabilirsiniz. Muz, kivi, şeftali, mango. Hangi tür meyveyle isterseniz yapabilirsiniz. Ben sadece kuru yemişle yapmayı tercih ettim. Kuru yemişle de inanılmaz güzel oluyor hakikaten. Çiğ badem ve fındık kullandım. Daha sonra şöyle, e, birazcık derin olacak. Yani tart kalıpları, e, tart kalıbına da yapabilirsiniz. Ben artan harcı orada değerlendirdim. Ancak böyle birazcık daha derin olan şu görmüş olduğunuz borcamda yaptığım çok daha lezzetliydi. Streç film geçirdim. İçerisine harçtan döktüm. Üzerini de streçle kapattıktan sonra iki saat buzluk kısmında soğutuyoruz. E, dilerseniz bir gece de kalabilir. Hiç fark etmez. Daha sonra çok kolay bir şekilde streçle bıraktığımız için çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Koyduğunuz kalıbın şeklini alacak. Bunu baton kek kalıbında da yapabilirsiniz. E, yuvarlak borcamda da yapabilirsiniz. Birazcık daha derinlikli olmasında fayda var tabii ki. Lezzeti daha çok dolu dolu hissedersiniz. O yüzden derin olması daha iyi diyorum. Üzeri için de yarı paket kremayı ocağın üzeri, e, ocağın üzerine alıyoruz. Kaynatmayacağız, ısıtacağız. Daha sonra içerisine yüz gram çikolata ve üzerinde dilediğiniz şekilde süsleyebilir, süsleyebilirsiniz. Ben yine kuru yemişlerden yana kullandım tercihimi. İnanılmaz güzel oldu. Böyle hem dondurma gibi hem pasta gibi hem tatlı ihtiyacınızı çok rahat karşılayacak hem de böyle soğuk soğuk sizi ferahlatacak bir tarif oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.